Ne oldu, niye duruyoruz? Nerede oğlum, nerede? Yürüsene! Ben çıkarım.
Yenge!
Kadir, Kadir, yenge!
Yenge! Yenge sakın!
Yenge!
Yenge!
Yenge! Yenge! Yenge, hayır! Dur! Dur, tamam, tamam. Ya kızım.
Alya, annesi Fikriye'nin yıllar sonra bu topraklara dönüşünün altında yatan sebebin, Cihan'ın gücünden faydalanmak olduğunu düşünür. Bu düşünceyle duygularını bastırmaya çalışsa da, Fikriye'nin gizlediği bambaşka gerçekler vardır. Cihan, Alya'nın içine kapanmasıyla birlikte, onun ruhsal durumundaki değişimin nedenini anlamaya çalışır. Bu süreçte Alya, ilk kez kalbinin derinliklerine gömdüğü bir sırrı yalnızca Cihan'la paylaşır, öz annesinin geçmişte ona yaşattığı büyük bir travma. Alya'nın bu itirafı karşısında sarsılan Cihan, Fikriye'yi uzaklaştırmanın Alya'ya iyi geleceğini düşünerek ona tek yönlü bir dönüş bileti uzatır. Ancak Fikriye'nin cevabı beklenenden çok farklıdır. Gerçek niyetini açıklarken, bu şehirden kolay kolay gitmeyeceğini de açıkça ortaya koyar. Fikriye'nin geçmişte Cihan'la olan bağları ima eden sözleri herkesi şoke eder. Diğer yandan Alya'nın içinde büyüttüğü öfke ve kırgınlık, annesini tamamen silmesi için güçlü bir neden oluştursa da, öğrendiği yeni detaylar kafasını daha da karıştırır. Fikriye'nin gelişiyle sadece Alya değil, Cihan da kendi geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Uzak Şehir'in bu bölümünde gözyaşları, itiraflar ve iç hesaplaşmalar ön plana çıkarken, Fikriye'nin geliş sebebiyle ilgili asıl gerçeklerin ortaya çıkması, izleyenleri yeni bir fırtınanın eşiğine getirir.